Arabayla götür. Nerede araba? Benim araba burada Mahir'in araba. Yerdekine bakar mısınız bir saniye?
Şey, orada bak daha teyze varmış bak.
Tamam.
O oturup saniye. Yok
Ellemeyin, götürmeyin diyor.
Bir yerde toplansın. Ayakta yürüyebilenler kıpırdamasın.
Tamam öyle yapıyoruz. Tamamdır. Tamam. Kolay gelsin. Değiş tokuş yapacağız. Gelen yoldu mu? Abi 350 metre.
Çantayı arıyorsun.
Bir ekip daha geliyor.
Plakaları aldın mı?
Hastaları yeni toparladık. Alıyorum.
Tamam, yok alayım mı diye soruyor.
Alacağım atacağım ben.
Tamam.
Olsun o kadar yaralı bir şey yok. Bir tane araba vurmak.
Sen şöyle gel ben abi. Araçla bakayım. Var var.
Kim aldı abi eşyaları?
Fazla aracı
Bir fotoğraf alsın arkadaş. Bir buradan çantası çıkmadı. Biliyor musun abi?